Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Beta oynuyoruz arkadaşlar. Yani süreli Minecraft. Arkadaşlar çocuğum diye bunun paralısını alamadım. Çünkü çocuğum yani. Alamam. O yüzden böyle yapmaya karar verdim. Öncelikle kendime iyi bir yer bulmam lazım. Şöyle hızlanalım. O koyun güzel. Hadi. Arkadaşlar kontrol zor biraz. Tamam öldü, güzel. Güzel arkadaşlar. Allah al şunu hemen. Tamam. Hadi bakalım. Evet. Kırdık. Güzel. Lan yine mi? Şu boş yere geç. Heh. Tamam güzel. Zıpla. Zıpla oğlum zıpla. Tamam yatak. Şimdi birinci koyunumuzu avladık bile. Güzel. Güzel. Tamam. İyiyiz. Çok iyiyiz. Mükemmeliz. Her videoda bunu diyeceğim artık. Mükemmeliz. İnek şimdilik öldürmeyeceğim ineği. Aha bir tane daha koyun buldum. Şansıma balıma bir tane daha buldum. Bak. Kontroller sen niye bu kadar zorsun? Geber! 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 Ve geberdi. İşte bu. Ana! Papağan buldum arkadaşlar. Şimdi. Bana bakıyor. Aha bir tane çık. Aa. Aa ne oldu şimdi? Bir dakika. Aa omzuma kondu. Omzuma kondu. Biliyorum ben bunu, omzuma kondu. Ama şey yok herhalde. Böyle gösterme yok. Aa orada bir şey ölmüş. Sırtımda değil mi bu? Evet bu sırtımda. Başka bir yere gidemez çünkü.
Burada bir hayvan ölmüş. Şuraya gidelim. Aha bir koyun daha buldum. O iki koyun buldum. Geber koyun geber. Geber geber. Hayır, neredesin? Neredesin? Bir vurduğumda gider. Vurduğumda gitti. Bunu da öldüreceğim. Bunu da öldüreceğim. Hadi öl. Geber. Pislik. Pislik koyun. Pislik koyun. Geber. Geber pislik koyun. Pislik koyun. Geber. Geber. Tamam güzel. Yani normalde koyunlara böyle davranmam. Ama bu oyun Minecraft yani böyle. Bakalım. Her yer deniz ya. Adaya mı düştüm arkadaş? Hadi ne yapacağız ya? Ne yapacağız ya? Kendime uygun bir yer belirlemem lazım. Allah. Allah'ım. Ora nere lan öyle? Bir dakika. Anam şelale var. Yehu. Yapıyorum. Bu. La çık lan yukarı. Yukarı çık. Boğuluyorum. Ha. Ha. Aa, lan çıksana yukarı. Lan, lan çıksana yukarı. Lan ben çık yukarı. Çıksana. La çıksana. Heh. Oh. Ee, bakın şimdi ne yapacağım. Hayır. Yardım edin arkadaşlar, gidiyorum. Tamam güzel. Hayır çıksana. Hop. Hop. Çık yukarı. Tamam. Güzel. Güzel. Şuradan bir şelale daha. Şuradan bir tane daha. Ay hayır. Hayır. Arkadaşlar yardım edin. Like atın. Yok. Aa evet, papağan omzumdaymış.
Hayır. Boğuluyorum. Boğuluyorum arkadaşlar. Boğuluyorum. Boğuluyorum. Hayır. Hiç yardım etmiyorum papağan ya. Gel. Tamam, üstümde şu an. Şuraya. Ah, canım gitti. Mecbur bunu yiyeceğim. Yapacak bir şey yok. Öleceğim yoksa açlıktan. Yiyoruz. Karnımızı doyuruyoruz. Karnımızı doyuruyoruz. Evet. Evet. Bir tane daha yiyorum hemen. Tamam, güzel. Şimdi sen gel bakayım. Tamam, omzumdasın. Dam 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 dam. Güzel. Şimdi ne yapacağız? Ben buraya niye geldim? Oo, şuraya bak. Bedava Luna Park. Şuradan kaptırdın mı kendini? Bedava Luna Park. Allah, burası. İskelet var burada, çık. İskelet var burada, çık. İskelet var. Daha hazır değilim. Daha hazır değilim. Hazır değilim. Hazır değilim. Hazır değilim. Değilim. Daha armorum yok. Armorum yok. Armorum yok. Kılıcım yok. Hiçbir şeyim yok. Kendime bir yer bulamadım arkadaşlar ya. Kendime daha bir yer bulamadım ki. Çık. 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 Tamam, güzel. Bak şunun üstüne güzel bir yer yapabiliriz belki. Bakalım, çıkalım. Çıkalım bakalım. Hadi eh, çık. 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 Allah, gece oluyor. Gece oluyor, benim odun bulmam lazım. Odun. Odun, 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 odun. Arkadaşlar yatak nasıl yapılıyordu biliyorsunuz mu? Ben uzun süredir Minecraft oynamadığım için bilmiyorum. Hop. Tamam, güzelce çıkıyoruz. Tamam, güzel güzel. Burada sen gel oğlum benim üstüme. He. Tamam arkadaşlar, gece oldu. O yüzden hemen şu ağacı kırmam lazım. Lan hayır. Tamam, kır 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 kır. Tamam, güzel. Bunu da kır. Kır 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 kır. Tamam, güzel. İki tane odunum var şimdi. Ee, tamam. Evet. Şimdi bunları bende üç tane de şey var. Yatak yapabiliyor mu? Yatak bakayım. Ee, yapabiliyorum herhalde. Evet, omzumda bakın. Omzumda.
Nasıl yatak yapamam ya? Lan niye attım ben bunları? Allah. Arkadaşlar. Allah örümcek. Allah'ım yardım et. Yardım et. Yardım et. Örümceğim. Hah hah. Eh. Ha, crafting table lazım bize. Tamam, bir tane crafting table yaptım. Koydum buraya. Okey, yatak. Koydum bunu buraya. Yat hemen. Güzel. Uyu. Uyu. Uyu kardeş. Uyu kardeş. Uyuman lazım. Yatağı kırıyorum. Hemen alayım tekrar. Ay. Gel bakayım sen benim. Bunu da kırıyorum. Evime koyacağım bunları çünkü. Kır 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 kır. Tamam güzel. Buraya ev yapabilir miyim ki? Şşş. Aa! Creeper. Sen Creeper. La biz adaya mı düştük ya? Bu ne oğlum, her yer su ya. Bak bak. Seni aşağı atayım da gör. Pis Creeper. Ha! Mal Creeper. Mal. Bak orada bir tane daha var. Bir okum olsa. Bir vursam şu. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Manyak Creeper. Aha bir şey çıktı. Çakıl taşı çıktı. Kıralım bunları, belki çıkar çakıl taşı. Aa çıktı bir. Bir tane çıktı, tamam güzel. Önce benim kendime şey yapmam lazım. Bir tane zırh yapmam lazım. O yüzden inek bulmam lazım. Şurada bir yer var sanki, yok. İki tane koyun yan yana, şansa bak bendeki. Şunları alayım. Allah slime sandım şunları ya. Hop alayım. Sakin olun beyler, bir durun ya. Pumpkin. Envanterime bakamıyor mu? Tamam.
Kafama takamıyor mu bunu? Yok, kafama takamıyorum. Ee, panda var şurada. Ama pandaya ihtiyacım yok. Lan sen niye benden indin? Gel bakayım. Tamam. Ya benim inek bulmam lazım. İnek. İnek. Önce kendime bir kılıç yapayım. En mantıklısı bu olur. Kılıç. Kılıç yapmam için etle bunu kırmam lazım. La hayır. Böyle olmuyor. Tüyle kırayım. Tüyle çok güzel kırılıyor arkadaşlar. Tüyle efsane kırılıyor. Bakalım. Sadece kırmayacağım. Gerizekalı. Panter bana bakma. Çok gıcık olurum bana bakarsa. Bana baktın. Bana baktın. Şerefsiz panter. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Abilerini çağırıyorsa. Lan sen niye benden diyorsun? O ne lan? Lamba mı var lan onda? Önce kendime bir tane şunu şuraya koyayım. Açayım bakayım. Bir dakika. Şunları alayım. Tamam mı? Şimdi ne yapacağım? Bunları çubuğa çevireceğim. Evet. Bir tane yeter bana. Crafting table'dan hemen gidip bir tane kendime kılıç yapıyorum. Balta yapıyorum. Ve bitiyor. Ok nasıl yapılıyor? Örümcek öldürmem lazım. Tamam. Şimdilik iyiyiz. Şimdi mükemmeliz. Güzel güzel güzel. Envanterimden bunu buraya koymak istiyorum. Envanterime koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Tamam. Süperiz. Bunu da buraya koyacağım. Şunları envanterime koyuyorum aga. Tamam mı? Şunları envanterime koydum. Bitti. Tamam. Elimde kılıçla artık seni daha rahat öldürebilirim koyun. İki vurdum gitti. Panda, panda neyse. Şanslısın panda. Oradan oraya atlayabilir miyim? Aa, hayt! Olmadı. Kimse zıplayamaz ki. Hadi bakalım koş Anıl. Koş. Bak bak, bu da onun büyük hali.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Oo, iki vurdum gitti. Lan hiç inek yok harita. Aha, inek yok dedim, vallahi inek buldum. O iki tane hem de. Be. Ben iyice kötü bir insan olmaya başladım ya. Tamam. Deri çıkmadı ama deri çıkmadı. Deri çıktı, tamam. Güzel deri çıktı. Deri çıkmadı. Ay deri çıktı pardon. Deri çıktı. Bakalım daha neler gelecek. Bakalım. Allah. Korktum. Bir papağan daha. Bir papağan daha. Bir papağan papağan papağan. Evcilleştir. Evcilleştirdim. Gel oğlum. Şşt gel. Gel bakayım. Kon oğlum. Bakayım. Bakayım. O iki papağanım var. İki papağanım var artık. Güzel. Çekil önümden manyak. Tamam. Aa, bir papağan daha var orada. Oo. Sultan papağanı onlar. Bende de sultan papağanı var ama neyse. La hiç inek yok. Ananı baba. Hayt. Hadi. Hızlı yüz ya. Bir ev yapacak bir yer bulsam bari. Çok mükemmel olurdu he. Çok mükemmel olurdu da. Hiçbir yer bulamıyorum şu anda. O yüzden aşırı sinirliyim. Arkadaşlar, iki saattir yemek yemiyorum ya. Biraz yemek yiyeyim. Biraz yemek yiyeyim ya. Of. Biraz yemek yiyeyim. Oh. Hadi. Hadi. Şunu da açalım. Şunu da. Şunu da. Ta ileri doğru gideceğim arkadaşlar. Eve doğru gideceğim. Eve doğru gideceğim. Arkadaşlar konuşma sesi geliyorsa üzgünüm. Ee, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Arkadaşlar belki devam edebilirim belki. Ama süreli ya, devam etmeyebilirim. Aha inek, vallahi inek buldum. İki vuruşunda gidersin vallahi. Deri çıktı mı? Çıkmış herhalde. Neyse. Neyse neyse. Aha bir inek daha buldum. Aha iki inek. İki inek. Vallahi iki inek. Hadi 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 hadi. Oo güzel güzel.
Bundan çıkmadı ya. Şanssız. Şanssızsın inek. Bakalım. Ankara'nın bağlarına. Oyun bulamazdım. Şimdi de hiç inek bulamıyorum ya. Hadi. La papan. Beni. Arkadaşlar ben acımdan öleceğim vallahi. Oyunda değil, gerçek hayatta. Ha. Burası efsane bölge. Tam buraya yaparım ben. Oo yok lan, orada daha iyi. Orada daha iyi. Allah. Bakayım şuraya. Oo bayağı iyi bura. Bayağı iyi. Tamam tamam. Asıl burası burası. Buraya ev yapabilirim de. Tamam. Gel lan, nereye gidiyorsunuz ya? Gelseniz oğlum, nereye gidiyorsunuz? Gel. Diğer sen. Sen de gel. Tam artık şeyim var. Hızlı kıralım. Baltam var artık. Hadi hızlı kır, hızlı kır. Birazdan taş balta yapacağım. Yine gece oluyor. Of, gece ne? Geceleri hiç sevmem. Gecelere yürüyor. Korkmuyorum. Neyse. Hadi hadi. Hadi. Orada aa suymuş. Uyuyabiliyor mu? Uyuyabiliyor mu? Alayım şunu. Oh uyudum. Geceleri de hiç sevmem. Of. Tamam güzel. Güzel yattım, güzel uyudum. Güzel yattım, güzel uyudum. Hop. Güneş de ya yeni doğuyor daha. Ağaç bayağı büyük bir ağaç bu. O yüzden bunu keseceğim. Yeah. Hop. Bunu da kır. Hop. Bunu da kır. Şimdi hele şimdi şuraya bir kere crafting table'ımı koyacağım. Önce şu topraklarımı alayım. Şuraları kapatayım. Kırıl çiçek. Hop. Şuraları kapatalım.
Şunu kır. Tamam mı? Şuraları kapatıyoruz. Gidin lan, artık istemiyorum sizi. Gidin. Lan yanlışlıkla üstüme koydum. Neyse. Şuraları da temizleyelim. Kıralım. O bizimkilere mama çıktı yine. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Dun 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 dun. Arkadaşlar sesler geliyorsa üzgünüm. Nay nay nay. Bence arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Devam ederim yine. İlk bölüm için hepinize sağ olun. Buradan devam edeceğim. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız bu videoya bayağı bir like atmayı unutmayın. Görüşürüz.